Bugün biz seninle ne oynayacağız biliyor musun? Bu alfabedeki harfleri öğreneceğiz ve bu harflerle başlayan e, varlıklara, nesnelere örnekler vereceğiz. Hazır mısın?
Hayır.
Bu harfimiz A. Söyle bakayım. A harfiyle başlayan ne var biliyor musun? Söyleyelim mi? Bu harfi arkadaşlarımıza da gösterelim önce. Bu harfimiz A. A ile ilgili bakalım bir nesne bulalım.
Bak.
Örnek verelim mi? Mesela bunu gösterir misin arkadaşlarına? Bu bir ayna. A harfiyle başlıyor. Gösterir misin Nefes aynayı? Evet, o Nefes'in aynası. Şimdi sıra hangi harfte? Bu burada kalsın önce anneciğim. Şimdi sıra B harfinde. Göster bakalım B harfini. B harfimiz. Şöyle tut annem. Hı hı. Şimdi B harfiyle başlayan ne bulsak acaba? Aa, Nefes'in şöyle bir baykuşu var. Bakın böyle de bir çantası var. Nefes bunu çok seviyor. Baykuş B ile başlıyor. Bunu örnek verebiliriz.
Anne.
Bize gösterir misin baykuşunu Nefes? Bize baykuşunu gösterir misin? Evet, bu da baykuş. Şimdi hangi harfte sıra Nefes? C harfinde sırayla gidiyoruz. C.
B.
C harfiyle başlayan ne var acaba? Aa, Nefes'in çok severek yediği bir şey. Gösterir misin bunları Nefes? Ne bunlar? Düştü mü?
Bu.
Aa, harfimiz düştü, hemen yerine koyalım. Evet, elindekileri göster bakalım. Ceviz. C harfiyle başlayanlara örnek verdik. Ceviz. Onları da buraya koyalım anneciğim. Şimdi sıra hangi harfte?
Bu.
D. C harfini bana ver annem. Buraya koyalım.
Bu.
Şimdi D harfi. D harfiyle başlayan neye örnek versek acaba? Buldum. Göster bakalım. Diş macunu. Nefes her gün sabah ve akşam dişlerini fırçalıyor. Çok seviyor diş fırçalamayı değil mi Nefes? Bu macunla dişlerimizi güzel güzel fırçalıyoruz. Diş macunu. O harfi de ver annem. Şimdi sıra hangisinde?
Bu.
Evet, E harfinde. E ha- hayır, üstündekinde. <laughs> Karıştırdın şaşkın. O da E harfimiz. E harfini ver bakalım. Kenara koyalım. Şimdi E harfiyle ilgili acaba Nefes sen de düşün bakalım ne olabilir? Hmm.
Buldun mu? Eldiven. Bunlar da Nefes'in eldivenleri. E harfiyle başlayanlara örnek verdik.
No.
Şimdi sıra hangisinde? Aa, onları ama koy sonra sırayla. Seni gidi. Hemen öyle oralara mı atladın sen? Bu harflere daha sıra var. Şaşkın. Şimdi hangi harfte sıra? Bu harfte. Bu harf ne biliyor musun? F.
Yeah.
F harfine acaba ne örnek versek? F harfine bak işte burada. Gösterir misin anneciğim? Bu fincan, Nefes'in oyuncak fincanı. Nefes bununla bize kahve yapıyor. Biz de içiyoruz değil mi Nefes? Fincanımıza da örnek verdik harfimize ve sıra geldi G harfine. G harfine ne örnek versek acaba Nefes? Aklında bir fikir var mı?
Yeah.
Geliyor. Neymiş bu? Aa, bak, tak bakalım neymiş o? Bana harfi ver anneciğim. Sen onu tak bakalım, o ne? Gözlük. G harfine örnek verdik. Vuu, yakıştı ha Nefes. Şimdi gözlüğümüzü de kenara bırakalım ve sıra geldi H harfine. Bize o harfi gösterir misin? H harfiyle başlayanlara ne örnek versek? Hani senin çok sevdiğin bir şey hani. Hani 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 tavşanlar çok seviyor hani hani.
Bu
Havuç, evet. H harfiyle başlayanlara da havuç. Sonra sıra geldi diğer harfi, onu da bana ver annem. Şimdi sıra I harfinde. I harfine ne örnek versek acaba? Acaba düşünelim biraz. Ve ıslak mendilimiz. Islak mendili örnek verebiliriz değil mi? Islak mendilimizle de örnek verdikten sonra sıra geldi J harfine. J harfiyle ne olabilir acaba? Of, çok zor bir isim ya. J harfiyle bulmak da çok zor. Acaba ne örnek versek J harfine? Hmm, buldum galiba. Buldum. Bu bir jöle. Jölemizi de kenara koyalım. Evet, J harfine de örnek verdik. Şimdi sıra hangi harfte Nefes? K. K harfine ne örnek vereceğimizi buldum. Kulaklık. Nefes bazen bunu takıyor ve müzik dinliyor. Kulaklığımızı da örnek verdik. K harfimizi Aldık. Sıra geldi L harfine. Evet, onu da kenara koyalım annem. Sıra geldi L harfimize. L harfimizle ilgili hangi örneği verebiliriz sence? Acaba ne? Limon. Limonu da örnek verdik. Ve şimdi hangi harfe sıra geldi? Göster bakalım hangi harfte sıra Nefes? Evet, M harfinde. M harfine ne örnek verelim?
Maş.
Şu anda evet, sıkça kullandığımız, hayatımızdan çıkmayan maske.
Maş da diyor.
Evet.
O da maş da diyor.
Nefes de ma- bu Nefes'in maskesi. Nefes maske takmadan dışarı çıkmıyor.
Bu da da, bu da da, D, D.
Evet. Evet, onu takıp geziyoruz değil mi? Dışarı çıktığımız zaman bununla çıkıyoruz dışarıya.
Ama gidiyor, gitti.
Evet. Şimdi N harfinde. Ha, N harfiyle ilgili ne verebiliriz acaba? Nefes. N harfiyle ilgili bunu verelim mi?
Ne vardı?
Aa, nasıl başka? Bunu beğenmedin mi? Nar. Nar örnek verebiliriz. Bu da nar. O harfi de alalım anneciğim. Sıra hangi harfe geldi?
Um.
O harfine. O harfine neyi örnek verebiliriz biliyor musun?
Hmm.
Oje. Ojeyi örnek verebiliriz.
Ah,
Nefes daha küçük, o yüzden oje süremiyor. Büyüyünce sürebilecek değil mi Nefes? Hı hı.
Mami.
Evet, sen bebeksin, doğru. O yüzden süremiyorsun büyüyünce artık.
Bu, bu, bu.
Evet, Burcu mu sürüyor? Annem sürüyor onu. Tamam. Şimdi O harfimizi de koyduktan sonra onu buraya koy anneciğim.
Anne bu.
Hop, ama daha ona sıra gelmemişti ki. Sen de hep bu alttaki harfleri alıyorsun. P harfiyle ilgili ne örnek verebiliriz Nefes? Hı?
İma.
Aa, Nefes'in çok sevdiği bir şey. Nedir o? Pipet.
Medi.
Oturup bize pipetini gösterir misin anneciğim?
Mama bu.
Evet, ayran, evet ayranlarımızı pipetle içiyoruz.
Ay ay.
Doğru. Hı hı.
Dat dat.
Evet, onu takıyoruz, içiyoruz. Onu da koyalım buraya. P harfimizi bize verir misin Nefes? P harfini verebilir misin?
Yo yo.
Ama P harfini örnek verdik ya. Bitti. Evet, o P harfiydi, bitti. Şimdi sıra geldi R harfine. R harfine hangi örneği verelim? Ona daha sıra gelmedi. Onu koyar mısın?
Yo.
Elinde mi kalsın? Tamam. R harfine de arkadaşlar Rende örneğini verebiliriz. Şöyle bir rendemizle örnek verelim. R harfimizi de alalım.
Ana.
Onun yerine koy annem, sonra alırız.
Yo.
Ama daha örnek vermedik ona. Aa, biz onunla ilgili örnek daha vermedik. Daha var ona. S harfiyle ilgili ne örnek verebiliriz biliyor musun Nefes? Hı? Örneğimizi verelim mi S harfiyle ilgili? Bak. Saat.
Abi.
Bu saati evet abisi Nefes'e hediye etmişti. Nefes çok seviyor saati.
An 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 an.
S harfini ver bakalım anneciğim.
Bu da.
Evet, S harfini de bana ver. Şimdi T'ye geldi. T ile ilgili ne verebiliriz acaba? Bir örneğin var mı?
Ana, bu. Hey.
Neymiş o?
What ini?
Hayır. Nefes'in taburesi. Bu da Nefes'in taburesi. Tabureyi örnek olarak verebiliriz. T harfini de alalım buraya. Ama gel sen harfleri vermedin bana. Harfleri bana vermezsen nasıl alabilirim? Yardımcı ol. Gel anneciğim. Harfi bana ver.
U.
T harfi burada ya. Şaşkın. Evet. Şimdi geldi U harfine. U harfiyle ilgili hangi örneğimizi verelim?
O, O,
Uçak.
U.
Uçak öyle gidiyor değil mi?
Anu.
U harfini ver bana anne. O Z'ye taktı. <laughs> Nefes Z harfine daha var. U harfimize de örnek verdik.
Ana.
Sıra geldi. Ona daha var anneciğim. İki tane kaldı ona. V harfine örnek vereceğiz. Sonra onlara vereceğiz. V harfine örnek neyle verelim? Vişne. Dondurulmuş vişnelerimizle örneğimizi verelim. Onu da kenara koyar mısın anneciğim? Örneklerimizin yanına alalım. V harfini de verir misin? V harfini. Evet. Şimdi sıra geldi Y harfine. Y harfiyle ilgili ne verebiliriz? Hmm. Nefes'in yastığı. Nefes, bunu nasıl kullanıyorsun bu yastığını? Bize gösterir misin?
Bir,
<laughs> Aa, öyle mi kullanıyorsun?
beş.
Ama biz onu arabada yatarken kullanman için almıştık ya.
Bu.
Ters ters taktın, düz, düzelt. <laughs> Düzeltme, dur düzeltmene yardımcı olayım annem. Getir. Bunu bu şekilde takman lazım. Böyle tut tak. Aferin, işte böyle.
Ah, ah, ya.
Evet, yatınca o yastığı takacağız ve boynun ağrımayacak.
Abi, abi, Da.
Evet, Y harfine de örnek verdik ve geldik Z harfine. Z harfine ne örnek verelim?
Hmm.
Zeytin.
Ah.
Yeşil zeytinlerimizle örneğimizi de verdik. Hepsini örnek verdik mi Nefes? Bitti mi?
B.
Aa, güzel miydi sence?
B. B.
Hepsi bitti mi yani? O zaman başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.